şakalarınıza tutun millet. Size cesaretimi göstereceğim. Uçurumdan düşüş. Evet! Leyleklerle birlikte büyüyen Serçe Richard geri dönüyor. <laughs> Bugün o gün. Nihayet sürümüzü eve döndürmek için gerekenlere sahip olduğumu kanıtlayacağım. <laughs> evet. Oh. Merhaba baba. Ne haber? Peki sürüye liderlik etmeye hazır mı? Sürü konseyi önümüzdeki 3 yıl boyunca Richard. Evet. <laughs> Diskalifiye edilmek zorunda kaldı. Bu <laughs> haksızlık. Süreye ihtiyacım yok benim. Yeni maceralara hazır. Şuraya baksanıza daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Kimsiniz siz? Biz ayak takımıyız. Uh oh. Yarın kulenin gölgesi köşke ulaşmadan önce bana büyük mücevheri getireceksiniz. O ne zaman? Gün batımından hemen önce. Mücevherle ilgili daha fazla bilgi verebilir misin? Evet, sana göstereceğim. Hızıma yetişebilirsen tabii. Burası sizin bölgeniz değil. Zaman oyu Sana yardım edeceğim. <laughs> Hayır, dur! <laughs> Bu son şansınız. Şimdi savaş zamanı. Mücevherleri alın alın! Biz harika bir ekibiz. Biz tek yürek, <laughs> tek ruh. <laughs> Bak şu Leyla 2. Zümrüt taşının peşinde. <laughs> oh oh. 13 Ekim'de sinemalarda.